Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle küçük bir akşam rutini çekmeye karar verdim. Bakalım ben tatilde akşamları ne yapıyorum? İlk öncelikle size günümü anlatayım. Sabahleyin kahvaltımı yaptım. Hemen giyinip denize koştum. Denize indik e, ailemle birlikte. Bu şekilde böyle e, bir böyle beş saat falan denizde kaldık yani, o okey. Ondan sonra geldik, evde akşam yemeğimizi yedik. Tabii ki e, eve dönerken alışverişimizi yaptık. Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Birazcık da kendi kendimize vakit geçirdik ailemle birlikte. Ondan sonra da şimdi ailemle birlikte balık tutmaya geldim. Tabii ki balık tutup yemiyoruz arkadaşlar. Sadece eğlencesine tutup geri salıyoruz. Dediğim gibi tutup geri salıyoruz. Tabii ki tutarsak. İlk önce onları bir, bir yere koyuyoruz, inceliyoruz. Ondan sonra da tekrardan denize atıyoruz. Diyeceksiniz ki bu kafes ne? Burada benim tatlı boncuğum var. Evet. Arkadaşlar Boncuk ilk iki defa dışarı çıktı. Bir tanesi yolculukta, buraya geliş yolculuğunda. İkincisi de şimdi burada böyle balık tutmaya gelirken Boncuğu da yanıma aldım. Boncuk şu an çok mutlu açıkçası. Paten sürüyordum arkadaşlar. Patene ara verdim. Sizlere bir video çekmek istedim. Size birazcık denizi göstermek istiyorum. Ama ilk önce şu patenlerden kurtulalım. Bekleyin. Bu da deniz arkadaşlar. Bu şekilde. Şu an karanlık arkadaşlar. Hiçbir şey göremiyorsunuz ama alsın. Sandalyeye oturacağım. Boncuk yemek yiyor. <laughs> E karanlıkta biraz zor görüyor ama görüyor, olsun. Zaten biraz sonra eve geçeceğiz artık. Bugün çok yoğun bir gündü arkadaşlar. Gerçekten eve gidip dinlenmek istiyorum. O kadar yani yok, dehşet yoruldum. Bir de dünden beri çok yorgunum arkadaşlar. Çünkü erken saatlerde kalktım. Bazı nedenlerden dolayı. Bu yüzden dehşet yorgunum. Eve gidip uzanacağım. Gerçekten yeter. Arkadaşlar burada oltamız. Evet, burada gene boncuğu görüyorsunuz. Bir beş dakika sonra falan arkadaşlar eve geçeceğiz. Buranın köpekleri gerçekten baya baya büyük. Yani biraz korkunçlar köpekler. Arkadaşlar boncuğun topunun rengini görmeniz lazım. Şu an karanlık. Meğersem boncuğun topu fosforluymuş. Şu an bir parlıyor. Arkadaşlar bakın, boncuğun topu bir parlıyor. Kameradan pek görünmüyor olabilir ama şu an gerçekten canlı bakınca bir parlıyor bir parlıyor. Toplanıyoruz şu an. Çantamı falan taktım. Arkadaşlar bu saatte insanlar yüzüyor denizde. Bu karanlıkta yüzüyorlar, inanabiliyor musunuz? Boncuğu da elime aldım. Hadi bakalım eve.
Gidiyoruz Boncuk Bey'le beraber. Gidiyoruz eve doğru. Manzara süper. Evet arkadaşlar, size böyle küçük bir akşam rutini çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup ve like'ına basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Şu anda elimde boncuk var. Size öpücük veremiyorum. <laughs> Umarım. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kocaman öptüm sizi.